Havaya kalkıp tribünleri ateşleyen bir isim İbrahim Babazı ve Yeni Malatyaspor ya da Malatyaspor'umuz diyelim aşkıyla yanıp tutuşan bir isim. Bir ara bir soğukluk girdi ama.
Ve biliyorsunuz futbolda, Türkiye'nin futbolunda sponsorluk anlamda ciddi sıkıntılar var. Özellikle de son iki senedir yaşamış olduğumuz pandemiden dolayı hakikaten sponsorluk bulmaktan hem bir Yeni Malatyaspor olarak hem de bütün Türkiye'deki futbol kulüplerini bulmakta zorlanıyor. Biz bunu çok iyi biliyoruz. Ve zaten kulüplerin ciddi maddi anlamda sıkıntıları var. Ve bu sıkıntıların da bir nevi olsun sponsorluklarla gidermeye çalışıyoruz. Ve şu anki yapacağımız anlaşma da Yeni Malatyaspor için çok kıymetli olduğunu, çok değerli olduğunu biliyoruz. Aslında Türk futbolu için çok değerlidir. Ve de tabii ki sponsorluklarımızı da bizler mutlaka kıymetini bilmemiz lazım. Onları da küstürmememiz lazım. Geçmişte baktığımız zaman gerek Malatyalı iş adamlarımız gerek de diğer futbol sever sponsorlukları biraz uzaklaştırmışız. Ve onlara da kıymet verip, değer verip futbola e, mutlaka bunların e, eşleşmesi lazım. Ve o sponsorlukların çok kıymetli olduğunu, çok değerli olduğunu burada söylemek istiyorum. Tabii konu sponsor olunca tabii konuda ekonomi anlamda da dediğim gibi hem biz Malatyaspor olarak son iki sene hem de Türk futbolu olarak ciddi sıkıntılar yaşadık. Ve yaşamış olduğumuz bu sıkıntı, sıkıntıların da ekonomi anlamda kulüplerimizin gerçekten dengesi bozuldu. Onlardan yeni bir tanesi de biz Yeni Malatyaspor olarak biliyorsunuz yedi yıldır kulübü borçsuz götürmeye çalışıyorduk ki borçsuz da götürdük. Son iki yıl içerisinde de biraz sıkıntılar yaşadık ama inşallah bu sponsorluklarla beraber bu sıkıntılarımızı hep beraber gidereceğiz. Ben diğer Malatyalı iş adamlarımıza da, bütün iş adamlarımıza da davet ediyorum bu vesileyle. Herkesin Malatya Öznur Kablo Malatyaspor'a bundan sonra sahip çıkmasını istiyoruz.
Basın mensupları ve Malatyaspor Yönetim Kurulu'ndan katılan arkadaşlara öncelikle hoş geldiniz diyorum. Malatya Spor'la ilgili Öznur Kablo ailesi olaraktan yapmış olduğumuz isim sponsorluğundan dolayı mutluyuz. İnşallah hayırlısıyla uzun yıllar devam eder.
E, Malatya Spor'un başına e, işte başkanımızın dediği gibi Öznur Kablo konulması, gönül tabii ki ister ki e, Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray gibi e, isim sponsorluğu olmadan markasıyla e, ifade edilsin. Ama Türkiye'de birçok takımın e, bir şekilde başına e, sponsorluk anlamında konuluyor. Tabii bu da takımın e, ekonomik gücüyle alakalı olan bir durumdur. Her iki taraf için ben hayırlı olsun diyorum. Ben
Malatya'nın bağrından çıkmış bir isim Sayın İbrahim Balarısı'nın alın teriyle, emekleriyle ortaya çıkarılmış bir marka ve o önemli marka bugün Yeni Malatyaspor'umuza ön isim olacak. Şu anda imza törenimiz için kendileri hazır. Sizler de hazırsanız hayırlı uğurlu olsun diyelim. Yeni Malatyaspor'umuz İnşallah daha uzun yıllar Öznur Kablo ön ismiyle bu ligde mücadele eder. Sayın İbrahim Balarısı'na bir kez daha huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Daha hızlı. Yetiş. Sonuna kadar mücadele et. Yürü. Büyüdükçe yüksel.
Evet.
Gururlan. Arkandaki yüz binlere.
Şu anda bu sponsorluk anlaşması imza töreni Malatya'mızın uydu kanalı Vuslat T V ve Yeni Malatyaspor Kulübümüzün şu anki da Trabzonspor'la on dokuz on beşte Yeni Malatya Stadyumunda karşı karşıya gelecek.
Asla pes etme. Çünkü Öznur Kablo enerjisi, enerjisi Öznur Kablo. Mücadele et. Büyüdükçe yüksel. Arka